Az da olsa içim soğudu. Selim abi artık rahat uyur.
Allah! Güzel kızım.
Gelsin oğluyla vedalaşsın. Ben başımı alır giderim.
Masadan kalkanlarla birlikte Viktor'a dedim ki gel masaya otur, birlikte ticaret yapalım.
Ünal Bey bilirsin. Ben düşmanlarımın gözüne bakarak konuşmayı severim. Zahmet etmiş masayı toplamışsın. Varım.
Bu bir tuzak değilse o masayı biz yönetiriz.
Ahmet ölecek ve savaş devam edecek.